Seni delik deşik edecekler.
En büyük aşklar nefretle başlar bilirsin.
Biz bu adamlarla anlaşma yapmamış mıydık? Bozdum.
Ne aşk Allah aşkına. Ben nefret ediyorum ondan ya.
Sen ne istersin?
Bana o Eşref'i vereceksin.
Eşref Rüya yeni bölümde neler olacak? Nisan Çiğdem'den kurtulmayı başaramadı daha. Bir de Serdar Amir girdi işin içine. Benim tahminim Serdar Çiğdem'i sıkıştırdı. Siz ne yapıyorsunuz? Bir işe yaramadınız gibisinden dedi. Çiğdem de muhbirim var içeride dedi ve Nisan'ı söyledi. Şimdi çık işin içinden Nisan da görelim. Stratejik bir taktik ile ilk düşmandan kurtuldu Eşref. Serdar Amir ne kadar İzzet intihar dahi etse senden bilirim dese bile bu durumu Eşref'e bağlayamayacak. Çünkü tüm otel şahit. Burada zaten tehdit ediyor. Başka herhangi bir şey yok. Daha 3. bölümden ortalığın karışması süper oldu. Aksiyon sahnelerinin artması demek olacak. Bu da dizide ekranda tutma süresini arttıracak. Keyifle bekliyorum valla. Nusret Ağa Yakup Baba'dan Eşref'in kellesini istiyor. Yetimler kimsesiz değildir, bunu bilmiyor sadece. O sahnede gerilim artacak fakat herhangi bir çatışma olmayacak. Eşref Nusret Ağa'nın mekanına gitti. İzzet'te o duruş yoktu. Fakat Nusret Ağa daha töre sahibi biri. Kapısına gelen düşmanı da olsa selam ile geldiyse orada ona dokunamaz. Misafir olarak ağırlanır. Orada Eşref'e herhangi bir müdahale olmayacak diyorum ve bitiriyorum arkadaşlar. Sizler ne düşünüyorsunuz? Değerli yorumlarınızı bekliyorum.